Cennette şarap olduğu açıkça ayette var. Bildiğimiz şarap değil, cennet şarabı. Kadınlar da var. Cinsellik de var. Helal olan bir güzelliktir cinsellik. Yani nimettir. Allah onun için özel olarak e, vücutta sistem yaratıyor. Kadında ve erkekte. Ve zevk alacakları şekilde yaratıyor. Bu bir gerçek. E, insanlar da öyle ürüyor zaten. Allah onu vesile ediyor. Değil mi? Cinselliği vesile ediyor. Bütün insanlık o şekilde çoğalıyor. E, bu neyini inkar ediyorlar ya? Ben bunu anlamıyorum ya. Vay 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 bir de ahirette varmış falan diyor. Dehşete kapılıyor. Dünyada zaten istemiyor. Ahirette hiç istemiyor. Kardeşim dünyada da Müslümanlarındır, ahirette de Müslümanlarındır bütün nimetler. Evet. Cennet şarabı bildiğimiz şarapla alakası yok. Yani alkol içeren bir şey değil. Hiç tadı bilinmeyen, insanın ruhunda derin etki yapan güzel bir içecek. Dünyada şarap haramdır. Çünkü içinde metil alkol var. Vücudu zehirler, kokusu pis, nefeste tiksinti verici bir koku meydana getirir. Ve vücudu tahrip eder. Aklı, beyni, karaciğeri darmadağın eder. Metil alkol zehirdir. O yüzden Cenab-ı Allah haram kılmış. Cennette ve dünyada seks vardır, cinsellik vardır, nimettir ve güzelliktir. Helaliyle olursa. Bundan korkacak bir şey yok. Bütün insanlık seks sonucunda oluşuyor, cinsellik sonucunda oluşuyor. Yani bu eğer yanlış bir şey olmuş olsa, dünya tarihi ilk başlangıcından beri bu yana kadar seksi uygulamazdı, cinselliği uygulamazdı ve yaşamazdı. Kur'an'da da Allah bunun helal olduğunu, nimet olduğunu söylüyor. Size sizden eşler yarattım, karşılıklı rahatlayasınız diyor. Demek ki rahatlatıcı, güzel bir şey. Değil mi? Ve kadınlar sizin geniş alanınızdır, arazinizdir diyor. İstediğiniz gibi onlarla cinsel ilişkiye girin diyor Allah ayette. E bunlar ayet değil mi? Ayet. Peki bunu nasıl örtbas etmeye çalışıyorsunuz? Ve bundan niye tedirgin oluyorsunuz? Mesela Mutaf Mutaffifin suresi yirmi dört ve yirmi altı. Şeytan Allah'a sığınırım. Nimetin, bak nimetin parıltılı sevincini sen onların yüzlerinde tanırsın. Yani yüzünde parıltı, aydınlık ve sevinç.
Sen onların yüzlerinde tanırsın. Müminlerde bunu görürsün diyor Allah. Onlara mühürlü, yani şarabın üstünde mühür var. Nasıl buradaki şaraplarda var mühür? Oradaki şaraplarda da mühür var diyor Allah. Katıksız bir şaraptan içine karışım yok yani. Katıksız. Bir cennet şarabı. Ama bildiğimiz şarap değil. Yani çünkü onun hem kokusu hem tadı çok itici. Öyle değil. Yani çok lezzetli. Ki onun sonu misktir. Yani kokusu çok güzel diyor Allah. Yani normal şarabın koku sonu ne oluyor? Pis kokuyor. Sonu misk değil. Bayağı berbat. Çok kötü kokuyor. Bak ki onun sonu misktir diyor Allah. Açıklıyor. Şarabın vasfını da açıklıyor. Sad suresi elli elli iki. Adnen cennetleri. Kapılar onlara açılmıştır. İçinde yaslanıp dayanmışlardır. Bak yaslanıp dayanacaklar demiyor. Yaslanıp dayanmışlardır. Bitmiş yani. Dayanmışlardır. Orada birçok meyve ve şarap istemektedirler. Yani bana şarap getir diyor, getiriyorlar. Meyve getir diyor, getiriyorlar. Hurilere, gılmanlara söylüyorlar. Onlar da alıp getiriyor. Yani adeta böyle hani buradaki lokantalardaki garsonlar nasıl istiyorsun onun gibi. Sad suresi elli elli iki. Adnen cennetleri, kapıları onlara açılmıştır. İçinde yaslanıp dayanmışlardır. Koltuklara dayanıp yaslanıyorlar. Orada birçok meyve ve şarap istemektedirler. Her türlü meyveden getirtiyor ve şarap da istiyor. Cennet şarabı. Ve yanlarında bakışlarını yalnızca eşlerine çevirmiş yaşıt kadınlar vardır. Helali hanımlar var ama sadece eşinden etkileniyor. Yani başka hiç kimseden etkilenmiyor. Allah'ın hikmeti bir mucize. Sadece eşini çekici buluyor. Yani diğerlerinden sadece yani güzel insan olarak görüyor. Allah öyle bir güç vermiş. Muhammed Suresi on beş. Takva sahiplerine vaat edilen cennetin misali şudur. İçinde bozulmayan sudan ırmaklar. Yani ırmak mesela bazen bulanır, bazen kırmızı akar, bazen değil mi kirli akar. Bozulmuyor diyor. Billur gibi, pırıl pırıl. Çok net yani. Kristal gibi. Bozulmayan sudan ırmaklar. Tadı değişmeyen sütten ırmaklar. Sütün tadı ne olur? Ekşir, bozulur. Tadı değişmiyor. Özel cennet sütü. Mesela süt bir gün bile zor dayanıyor değil mi? Hemen içilmesi gerekiyor. Öyle değil orada. Bozulmuyor. Bak tadı değişmeyen sütten ırmaklar çünkü ekşiyip anormal oluyor. Değil mi? İçilmeyecek hale. Yani cennette bozulma yoktur. Herhangi bir yiyecek hiçbir şekilde çürüyüp bozulmaz. Kur'an ona işaret ediyor.
İçenler için lezzet veren şaraptan ırmaklar. Yani oluk oluk akıyor. Cennet şarabı. Ama bildiğimiz şarapla bak alakası yok. O çok önemli. Yani ne kokusu, ne tadı, ne etkisi ondan bağlantılı değil. Süzme baldan ırmaklar vardır. Yani bol bol akıyor. Cennet balı ama biz onu bilmiyoruz cennet balının nasıl olduğunu. Kıvamını, şeklini de bilmiyoruz. Cennette tanıyacağız. Çok zevk veren bir yiyecek, içecek. Orada onlar için meyvelerin her türlüsünden Rablerinden bir mağfiret vardır. Bak onlar için Rab meyvelerin her türlüsünden her türlü meyve var. Ama gittiklerinde diyorlar bu bizim dünyada da gördüğümüz bir meyve diyorlar. Yani onun bir benzeridir. Fakat onun kalitelisi, onun lezzetlisi, onun çok hoşa gideni oluyor. Ve bak, ve Rablerinde bir mağfiret vardır. Bu ayrı. Cenab-ı Allah bunu bir müjde olarak veriyor. Söylemiyor Allah bunu. Allah'ın cennetteki sürprizidir bu mağfiret. Rablerine mağfiret. Mesela kendisi insan görünümünde tecelli ediyor. Bir delikanlı suretinde. Ama cennette bize sunacağı başka nimetler var, onları söylemiyor Allah. Yani sürpriz yapacağım size diyor. Çok hoşunuza gidecek. Sürpriz yapacağım size diyor. Mesela bilmediğimiz renkler, bilmediğimiz sesler, bilmediğimiz tatlar, bilmediğimiz kokular. Her türlü şarabın içinde tıp kitaplarında zehir olarak geçen metil alkol var. Tıp kitaplarından getirelim, yarın buraya getirsinler. Üniversitede okulan tıp kitapları, kalınca kitaptır o. Zehirler diye bölüm vardır. Zehirlerin içinde metil alkol geçer. Güçlü zehirler bölümünde. Bak güçlü zehirler bölümünde. Değil mi? Kadını sen ruhunu imanla seversin. Allah rızası için sevdiğinde ister kolu olmasın, ister bacağı olmasın. Ama cahiliyede bu böyle değildir. Anında boşar. Ve nitekim görüyoruz sosyetede kadın herhangi bir şekilde hastalandığında veya bir organını kaybettiğinde anında boşayıp kapıya koyuyorlar. Yaşlandığında da hatta doğum yapıyor, vücudu bozuluyor, hemen bırakıyorlar. Bunun böyle olmadığını yıllardan beri anlatan benim. Kur'an'a. Kur'an bunu söylüyor çünkü. Mümini Allah rızası için sevmek. Sahabeler mesela gözlerini kaybediyorlar savaşta. Burnunu kaybediyordu. Hanımlar onlar deli gibi seviyorlardı. Coşkuyla seviyorlardı. Hanımları da ok isabet ediyordu. Yaralanıyorlar savaşlarda. Eşleri onları canı gibi seviyordu. Ama bu Müslümanlara has bir özellik oluyor. Yoksa cahiliyede böyle bir şey olmaz.
Kadın güzel ahlaklıysa, sevecense, müminse, e, kadın erkek zaten evlilikte e, velayet sistemi vardır. Velayet her ülkede koruyup kollamak demektir. Ya mümin diğer kardeşini korumak için canını veriyor Allah rızası için. Peygamberimiz, sahabeler savaşlara girdiler. Niçin? E, müminlerin rahatı için, onların sağlığı, sıhhati için, onların sağ kalması için. Onların canına dokunmasınlar diye kendi canını feda etti onlar Allah rızası için. Bunu Kur'an anlatıyor zaten. Mümin cinselliği yaşamıyorum diye eşinden zaten boşanmaz. Ama bu cahiliyede böyle olmuyor. Hepsi boşuyorlar. Yani cinselliği zaten yaşayamıyorlar. Yani Avrupa'da şurada burada adamlar büyük, büyük bölümü homoseksüel olmuş. Kadınlar erkeğe benzemeye çalışıyor. Erkekler kadına benzemeye çalışıyor. Görüyorsunuz hallerini, göstertiyoruz da zaten. Vakıa suresi yirmi iki yirmi dört ve iri gözlü huriler saklı, sanki saklı inciler gibi, yani pırıl pırıl. Ee, iyiliklerine bir karşılık olmak üzere onlara sunulur, Müslümanlara sunulur. Vakıa suresi otuz beş otuz yedi. Gerçek şu ki biz insanları yeni bir inşa yaratma ile inşa edip yarattık. Yepyeni. Hücre sistemi değişik, vücut sistemi değişik, mesela iç organları yok. Kalbi var ama o anlamda bir kalp değil. Ciğeri var ama o anlamda bir ciğer değil. Nefes alıyor sadece. Ama vücudun ihtiyacı yok. Kalbi var ama heyecanı ifade eden bir kalp var. Yani kalbe de ihtiyacı, yani kan pompalayan bir kalbi yok. Onun için Allah diyor, bak Cenab-ı Allah diyor ki biz onları şeytandan Allah'a sığınırım yeni bir inşa yaratma ile inşa edip yarattık. Yepyeni. Ve onları hep bakireler olarak kıldık. Kadınlar, yani çünkü e, bakireden kastı Kur'an'ın namuslu, tertemiz. Sadece eşiyle ilişkiye giren. Bakir. Çünkü erkekler de bakirler, kadınlar da bakirler. Temizler yani. Fuhuş yapmıyor, zina yapmıyor, helaliyle yapıyor. Eşlerine sevgiyle tutkun, uruben, uruben, derin tutku, derin aşkla bağlı ve hep yaşıt, aynı yaştalar. Tur suresi yirmi. Özenle dizilmiş tahtlar üzerinde yaslanmışlardır. İçgüdüsel olarak alışıyor. Yoksa tahta yaslanmaya ihtiyaçları yok. Ama dünyada hep böyle koltuğa ihtiyaçları olduğu için bir gariplerine gidiyor. Normalde havada oturur. Hiçbir şey olmaz. Havada yatabilir. Ama illaki koltuk gördüm hemen gidip koltuğa <laughs> oturuyor. Ve bak trilyonlarca sene geçse onu unutamıyor. Yine gidip koltuğa yaslanıyor. Öyle bir alışmış ki Özenle dizilmiş tahtlar üzerine yaslanmışlardır. Bak özenle dizilmiş. Çok düzgün ve güzel. Ve biz onları iri ceylan gözlü hurilerle evlendirdik diyor Allah. Yani evlendirdik, helalidir onlar diyor. İri siyah gözlü böyle çok güzel huriler. Nebe suresi otuz bir otuz beş. Gerçek şu ki muttakiler için bir kurtuluş ve mutluluk vardır. Nice bahçeler, bir tane değil, çok fazla bahçeler ve üzüm bağları. Göğüsleri henüz tomurcuklanmış yeşil kızlar. Yani yeni gelişmiş böyle çok gösterişli güzel kızlar. Dop dolu kadehler. Yani içki kadehleri. İçinde ne boş bir saçma bir söz işitilir ne bir yalan. Var ya televizyona çıkıyor, bomboş konuşuyor. Öyle bir şey olmaz diyor Allah. Boş söz olmaz. Yalan da olmaz diyor. İnsanlar bol bol yalan söylüyorlar ya birçoğu. O da olmaz diyor. Yasin suresi elli altı. Kendileri ve eşleri gölgeliklerde tahtlar üzerine, bak tahtlar üzerine yaslanmışlardır. Bak kendileri ve eşleri. Niye gölgeliğe gidiyor? Güneş yakar mı? Güneş yok ki orada. Ama içgüdüsel alıştı ya. Yani illa aklı gölgeye gidiyor bu sefer. Yani güneşten çekindiği için unutamıyor onu. Yani güneş olmadığı halde, madde kendinden ışıklı olduğu halde gölgeye gidip oturuyor. Ve tahta yaslanıyor.
Cennette uyku olacak mı?
Uyku niye olsun? Olmaz tabii. Uyku ölüm. Peygamberimiz uyku bir ölüm gibidir diyor. Uyku yok. Yani ona hiçbir şekilde ihtiyaç yok.
Aslında yiyeceğe de ihtiyaç yok zevk olarak.
Tabii. Yani vücudun ihtiyacı yok yiyeceğe. Mesela ata binmek istiyor biraz. Ata biniyor. At kanatlanıyor, uçmaya başlıyor.
Maşallah.
E hani gökte ondan uçuyor. Yani normalde insanın ödü kopar.
Evet.
Ata normal binmekten bile çekiniyor insan. Bu havaya çıkıyor. Mesela on bin metreye, yirmi bin metreye çıkıyor gerektiğinde. Ve korkunç hızla uçuyor gayet. Ama insan akıl almaz huzurlu, gayet sakin.
Maşallah.
Yani ne telaş ediyor, ne tedirginlik. İstediği gibi de yönlendiriyor. Yani kafasından onun nereye geçmesi, gitmesi gerektiğini düşündüğünde o tarafa doğru gidiyor.
Maşallah. Kırmızı yakuttan demiştiniz hocam. Şarap.
Evet, kızıl yakuttan ama istediğin her şekilde Allah diyor ki aklınızdan geçirdiğiniz hemen yaratırım diyor.
Maşallah.
Yani ne isterseniz hemen yaratırım diyor. Zaten onun bir benzerini bizde gösteriyor Allah. Mesela biz gözümüzü kapatsak, hayal etsek bir şey hemen meydana getirebiliyoruz.
Maşallah.
Mesela bir evi, bir mesela ne bileyim bir yiyeceği, bir arabayı, hatta yiyecek aklımıza geliyor ağzımız sulanıyor değil mi?
Evet.
Mesela bir ızgaradan falan millet yutkunmaya başlıyor. Kafasını canlandırdığı için oluyor. Bir anda canlandırabiliyor. Allah yani öyle bir gücün içimizde olduğunu bize gösteriyor.
Hocam siz yemekleri anlatınca daha bir ayrı kafamızda canlanıyor <laughs> maşallah.
Tabii. Mizah milli, tam anarşist. Bilimsel olarak şarabın ömrü uzattığı kanıtlanmıştır. Bayramda el avuca sürülen kolonya daha zararlıdır. Ama Kur'an'da yazmaz. Niye canım zararlı olsun? El adam elini alır. Antiseptik özelliği var. Yani cildi kurutur ama yani öyle bir yani cilt üstünde bir etkisi yok. O doğru değil. Ama şarap ömrü kısaltır.
Evet.
Yani mesela adam yüz sene yaşayacaksa seksen sene yaşıyor. Ya diyor bana kadar ömrü uzun oldu diyor. Şarap içti de öldü. Halbuki adam yüz sene yaşar normalde şarap içmese. Çünkü karaciğeri, beyni acayip tahrip eder şarap. Yani dünyadaki şarap, bildiğimiz şarap zararlı olduğu için Cenab-ı Allah haram kılmıştır.